İçinde orta, gol pozisyonu ve topa gol! Offside zannıyla duraklama ama Boliç kafayı vuruyor ve topu ağlara gönderiyor. Antalya defansı offside zannıyla durakladı ve çok rahat pozisyonda Boliç kafayı vurdu. Ligde 9. golünü attı. Fenerbahçe'de 1-0 öne geçti. Penaltı diyor hakem. İbrahim Aksoy Boliç'in topu rakibinden kurtaracağı sırada Cafer'in elle yaptığı müdahaleye penaltı dedi. Bu sezon 10. gol şansı. Boliç topa doğru geliyor. Vuruşunu yapıyor. Fenerbahçe 2, Boliç 2, Antalyaspor 0. Karşılaşmanın 26. dakikasında Boliç'in penaltısıyla Fenerbahçe 2-0 yakalıyor. Okocha, Boliç. Orta ceza sahası, Saffet gol pozisyonunda. Saffet, Saffet, direkt! Hatalı bir hareket. Ceza sahası, 3. gol şansı, şut pozisyonu, top ağlara gidiyor, gol! Kostadinov çok kolay bir gol atıyor ve Emil Kostadinov'un golüyle Fenerbahçe durumu 3-0'a getiriyor. Adeta gol geliyorum dedi. Soldan geldi, yavaş geldi. Herkes baktı. Golün olacağı o kadar belliydi ki ve Kostadinov topu ağlara yolladı. Tekrar Okocha. Bir pas daha. Tehlikeli yer. Kostadinov ortaya. Gol durumu. İki Fenerbahçeli dokunamadı. Yatarak dokunan futbolcu topu dışarı atıyor. İçeride Saffet'le Kostadinov. Boliç. Üstüne mi gidecek, orta mı yapacak? Orta. Şut Okocha. Harika bir gol. Şut Okocha. Harika bir gol. Topun gelişine muhteşem vurdu. Okocha 4 yaptı. Fenerbahçe 4. Ali Şen ayağa kalktı.
Tribünlerde uzun zaman sonra seyirci sayısı ilk kez 7500'ün altına düşmüştü ve Sarı lacivertlerde 3 önemli eksik vardı.
Şu anda sakat olan Tayfun var. Ayak bileği burkulması nedeniyle tedavisi devam ediyor. Tedaviye iyi cevap verdi. Hög ve Halil İbrahim'in kasık ağrısı nedeniyle istirahat ve tedavileri devam ediyor şu anda.
Ve Gaziantep maçından beri tam 40 gün sonra Kostadinov ilk 11'de görev alıyordu.
1. Rüştü. 2. İlker.
Bulgar milli takımında aynı forma için ter döken Kostadinov ve Ginçev bu sefer farklı taraflardaydı. Geçen hafta Kocaeli Spor maçında gözlemci tarafından bir ay hak mahrumiyeti cezası alan Ümit Kayahan Fenerbahçe taraftarının arasındaydı.
Tribünde oturmak acı veriyor mu size?
Çok acı. Çok acı, Allah kimseye vermez.
Taraftarın sevgilisi her zaman olduğu gibi Jay Jay Okocha'ydı. Ve karşılaşmanın başlama vuruşuyla birlikte Fenerbahçe atakları Antalyaspor kalesine yağmaya başladı. Ligde 7. haftaya gol kralı olarak giren Boliç perdeyi 2. dakikada açıyordu. Erken gelen goller sarı lacivertleri rahatlatmıştı ve gözler uzun zaman sonra ilk 11'e giren Kostadinov'a çevrilmişti. Suskun golcü 39. dakikada hem golünü atıyor hem de ilk yarının skorunu belirliyordu.
Fenerbahçe aşağı yukarı bu forvette, üçlü forvette en iyi forvetini buldu şu anda. İnşallah bu maçta gol rekoru bekliyoruz yani Fenerbahçe'den.
İlk yarıdaki skor bizi memnun etti. 3-0. Zannediyorum ikinci yarıda daha da goller gelir.
Umduğumuzdan daha kolay bir maç oluyor. Biz daha sert geçecek bir maç bekledik. Fenerbahçe sistemli ve büyük bir takım olduğunu gösteriyor. Oynamayan oyuncular takıma giriyor.
İkinci yarıda taraftar farkın artmasını bekliyordu. Özellikle Kostadinov birçok pozisyona giriyor, bir türlü sonuca ulaşamıyordu. Ama tek gol Jay Jay Okocha'nın uzun süre hafızalardan silinmeyecek plase vuruşundan geldi.
Boliç üstüne mi gidecek, orta mı yapacak? Orta. Şut Okocha! Harika bir gol! Şut Okocha! Harika bir gol! Topun gelişine muhteşem vurdu. Okocha 4 yaptı. Fenerbahçe 4. Ali Şen ayağa kalktı.